Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün budama yapacağız sizlerle. İlk 3 yaşında olan vişne ağacına şekil budaması yapacağız. Şimdi bu ağaç yaklaşık 2-3 senelik budanmış ama ben budamadım. Farklı insanlar budamış. Şimdi buna şekil budaması yapacağız. Vişne ağacı. İlk önce budama yaparken alttan üste doğru çıkacağız. Şimdi gelelim şuraya. İlk önce bakacağız. Eğer alttan dibinden sürgünmemiş mi onları keseceğiz. Bu ağaçta öyle bir şey yok. Şimdi şu dal bakın çok aşağıda. Yaklaşık 81 metreden dallandırmamız lazım ağacı. İlk önce şu dalı çıkaracağız. Dalı çıkardık. Şimdi aslında bu dal da çıkması lazım. Neyse onu duruma göre bakarız. Bakın ağacın ortası boş olması lazım. Ağaca U şeklinde vermemiz lazım. Yani içi boş, yanlarda dallandırmamız lazım. Şimdi içe bakan dalların hepsini ilk önce alacağız. Şöyle. İçe bakan dalları şöyle alacağız. Şöyle ağacın üstüne gelen bağı da var. Onu da alalım. Bunu aldık. Şu dalı da alalım. İçe doğru bakıyor. Bunu 3 daldan dallandıran. Şimdi bu dala baktığımızda şu dal bunun üstüne doğru gidiyor. Şunu dibinden aldık. Bu da buna doğru gidiyor bu dalda. Bunu da dibinden aldık. Şimdi bu böyle gitsin. Ağacın 3'te 1'inden şöyle dışa bakan gözden gel buraya. Gel. Şurada dışa bakan göz var. Bunun oradan kesimimizi yaptık. Bu ağaç böyle gelecek. Şimdi bu ağaç da dışa doğru yine şu gözden kestik. Buradan yine dışa bakan gözlerin üstünden şu gözüne. Evet, bunun budaması bitti. Bu dal buna rahatsız edecek. Alttaki dal. Bunu direkt kökünden çıkarttık. Bu dal bitti. Şuna baktığımızda şimdi bu alttaki dal buna doğru çıkıyor. Bunu kestik dibinden. Bu da buna değiyor. Bunu da kestik. Bu dal ne yapsın? Buraya doğru gitsin. Şu gözden şöyle şuradan aldık.
Bu dal bunun üstüne biniyor. Şu dalın. Bunu dibinden aldık. Aldık. Bunu da yine dışa bakan gözden kestik. Bunu da şuradan kestik. Şimdi buraya geldik. Bu taraf, bu bölgede dal olmadığı için bunu bırakıyoruz. Aslında iyi bir dal değil. Bunu da nereden keselim şöyle. Şuradan kesem. Bu daldan da yine yukarı çıkması için şuradan kestik. Zaten kurumaya başlamış. Burada bakın bir tırnak var. Bunu aldık. Hatta burada bu dal gidiyor. Bunu direkt kökünden çıkardık. Gelelim şuna. Bakın şu dalda kuruma var. Bunu aldık. Bu dal da yine içe doğru, doğru gidiyor. Bunu da aldık. Buradan yine yukarı bakan gözden kestik. Şimdi bu dalın aslında çok aşağıda ama bırakan şu dalı aldık. Daha da aşağıda. Buradan şuradan aldık. Bu dalın da şu tarafa gitsin, bu tarafa. Burada bakın bir göz var. Buradan kestik. Bu dalda aslında şuradan kesem ya. Direkt şuradan kesem. Bunu ne yapacağız? Bu dalın üstüne binmemesi için bunu şuradan yandan şu gözden şöyle ileri doğru sürsün. Şuradan kestik. Bu dal da yukarı doğru gitsin şöyle. Şuradan kestik. Aslında bu dal mani olur mu buna? Olmaz herhalde ya. Bakın şu ikisi, şu iki dal rekabet halinde birbirine. Bu zayıf, bu kalın. Zayıf olan dalı çıkardık. Ağacın her tarafında dallanma var. İçi boş, güneş alacak şekilde bir budama yaptık. Böyleydi budamamız. Görüşürüz.